Arkadaşlar Erzurum Abdurrahman Abdurrahman Türbesi.
Abi şuna bak.
Burası araba yokuş yokuş şurası.
Arabadan indik aşağı bak.
Arabadan indik şu anda, burası yokuş.
Hadi. Oğlum işte.
Yokuş bayağı.
Arabadan indik bak gidiyor kendi kendine.
Arabayı bıraktık.
Göster direksiyonu göster.
Araba şu an şu an kendi kendine gidiyor.
Direksiyonu göster.
Gözüküyor arkadaşlar. Direksiyon da gözüküyor, her şey gözüküyor.
Gel buradan göster.
Araba şu an hiçbir şekilde ittiren yok, eden yok.
İttiren yok eden yok.
Burası da yokuş yukarı. Zaten göreceksiniz.
Oo.
Gerçek bir şey yani, ilk defa.
Dur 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 dur. Dur.
Arabayı durduramıyorlar arkadaşlar.
Dur abi.
Yokuş çıkıyor şu an.
Açmayız abi.
Bırak bakayım Osman abi freni.
Gel. Ayaklarını dışarı çıkart. Öyle dur.
Bırak freni mireni.
Çıkacağım.
Arabamız da bu arada manuel. Yani otomatik değil, yanlış olmasın.
Göster.
İniyor arkadaşlar. Araba şu an zaten hemen hızlanmıyor. Ufak ufak.
Evet.
Ya çok garip arkadaşlar ya vallahi.
Bak kendi kendine gidiyor.
Gerçekten çok garip.
Bak.
Yokuş çıkıyor yani. Nasıl bir sistem yapmışlar?
Abi çok enteresan bir ama bak burada değişiklik var.
Çok enteresan bir durumla karşı. Hiç aklımın ucuna bile gelmez buraya geleceğim.
Bunu biliyor musun? Bak değişik bir hissiyat var.